Bugün AKS T V ekranlarında başlayacak olan İş ve Ekonomi programının ilk konuğu Samsun Valisi Hüseyin Aksoy oldu. Aksoy program öncesinde AKS T V Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Şahin ve Genel Yayın Koordinatörü Sinan Sallabaş'la görüştü.
Hayır, orada da binaya baktığınız zaman bina çok e, ilk yapılışı çok berbat ama o son.
Evet, bir estetik var.
Samsun Valisi Hüseyin Aksoy program öncesi mikrofonlarımıza şu açıklamalarda bulundu.
Türkiye'nin önemli şehirlerinden birisi. Samsun ekonomisi de daha iyiye doğru gidiyor. Samsun'da yeni iş yerleri açılıyor. Ekonomik anlamda farklı hareketlilikler ortaya çıkıyor. Bunu bütün kesimlerin bir araya gelerek daha iyi bir noktaya taşıması adına yapılan ve yapılmakta olan önemli çalışmalar var. Samsun bu anlamda Türkiye'nin önemli illerinden birisi ve daha iyi hak eden bir il. E, bu kapsamda böyle bir programa ben de ilk konuk olarak bugün katılmış olacağım.
Peki AKS T V'yi takip ediyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz çalışmalarımızı?
Evet, AKS T V'yi fırsat buldukça takip ediyorum. Samsun'un önemli televizyonlarından birisi. Uyduda yayın yapmış olması sadece Samsun değil, Samsun'a ilgi duyan, dünyanın hangi bölgesinde olursa olsun insanların seyredebileceği, izleme fırsatı bulabileceği bir televizyon. Samsun'un ekonomik değerlerini, kültürel değerlerini dünyayla paylaşan ve Samsun'un tanıtımına da önemli katkılar sağlayan bir televizyon. Ona da yayın hayatında başarılar diliyorum.
Caddelere işte Fransız modeli, ne bileyim yani.